Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Dünkü videoda da belirttiğim gibi CarX Drift Racing Online bölümüyle sizlerleyim ve altımızda da çok da yabancı olmadığımız bir araç var değil mi? Sanki hiç yakın zamanda bunun bir benzerini oynamamışız gibi. Altımızda yeni model Camaro var arkadaşlar ve oyunda biliyorsunuz isimleri farklı oluyor. Şimdi drift yapmaya çıkmadan önce bu araca ufak tefek modifikasyonlar yaptım. Daha önceki bölümlerde hiç modifikasyonları göstermemiştim. Tabii ki de bu tamamen benim keyfime göre olan bir modifikasyon. Yani inanılmaz profesyonel bir modifikasyon falan değil. Ama yapmak isterseniz diye önce şu modifikasyonları bir göstereyim. Ondan sonra da çıkalım. Mümkünse şu Japon dağlarına, Camaro'da orada biraz multiplayer online milletle beraber yanlayalım. Evet aga. Şimdi garaja giriyoruz. Arkadaşlar body kit veya jantlar, onlar bunlar, bunu istediğiniz gibi arabanın rengi de dahil istediğiniz gibi siz zaten yaparsınız. O yüzden o kısma hiç girmiyorum abi. Burada modlarda zaten maksimum seviye ultimate versiyonunu arkadaşlar arabaya yükledim ve gelelim Dyno Stand'e. Şimdi süspansiyonda ön ve arka yüksekliği 12 santime düşürdüm arkadaşlar. Onun dışında oynadığım tek şey abi ön arka kamber ayarı oldu. Bakın biraz farkındaysanız içeride duruyor jantla lastik. Üst kısımları kamber verdik yani. Jantlara geldiğimizde ise önü de arkayı da 20 inçte bıraktım ama arka lastik tabanını 285 milime çıkarttım arkadaşlar. Haricinde bir de oyunun saçma sapan bir sıkıntısından dolayı tam göremiyoruz aslında ama ön arka biraz offset verip dışarıya çıkarttım. Aslında bu ayarlarda çamurluklar dolu vaziyette gözüküyor ama şu anda saçma bir şekilde öyle göstermiyor. Bakın yarışa başladığımız zaman ilk başta size göstereceğim. Şu anki gibi değil, direkt o çamurluklar dolu şekilde olacak. Oyunun bazen öyle saçma sapan hataları olabiliyor abi. Bazen mesela kapatırken hata veriyor ve kilitleniyor. Zorla kapatmak zorunda kalıyorsun oyunu falan. Onun haricinde ön arka lastik profiliyle de %35'te bıraktım ve abi geldik motora. Motorda engine tune-up yaptım, %5 çıkarttım zaten, maksimum o kadar çıkartıyorsun. Arabanın torkuyla veya işte devir limitörüyle turbo charger zaten var. Onlarla oynamadım. Sadece ve sadece en sonda bakın turbo hava basıncı var. O hava basıncını 2.1 ATM'e getirdim. Ve araba 852 beygir oldu. Şanzımana geldiğimiz zaman da arka diferansiyel kilidini de stok olarak nasıl geldiyse öyle bıraktım. Son dişiye de dokunmadım. 1, 2, 3 özellikle olmak üzere, daha doğrusu 2, 3, 4 başta olmak üzere ufak tefek oranları biraz daha düşürdüm ki o viteslerde biraz daha yüksek hızlara çıkabilelim diye. Başka da hiçbir şey yapmadım arkadaşlar arabaya. Hadi şimdi daha zaman kaybetmeden çıkalım yola. Şu multiplayer güzel bir Camiroad bulalım kendimize. Bakalım. Oo, tam da bize göre 15 kişi varmış. Buraya aa ulan o da dolu. Hadi lan.
Kendimize güzel bir Camerotto bulduk abi. Şu canavara bir etrafından bakalım. Bu aradaki kasmalar oyunla alakalı abi. Bakın size ne demiştim. Gördüğünüz gibi lastikler, jantlara bakın, çamurlukları doldurmuş vaziyette. Az önce gördüğümüz gibi değil abi. Bazen öyle oyunda saçmalıklar oluyor yeniden başlattığınızda falan da. O yüzden yanlışlıkla içeride görüp sonra ayarlara girip onu dışarı çıkartırsanız abi bu sefer iyice dışarıdan pörtlüyor dışarı doğru. Yani orayı oynamanıza gerek yok. Bazen böyle saçmalıklar dediğim gibi oyunda olabiliyor. Şimdi Gamepad'deyiz abi. Gamepad'den düz vites olarak oynuyorum. Hadi çıkalım bir yanlayalım. Hele bir de birkaç kişiyle tandem denk gelirse çok daha zevkli olur. Bu milletin isimlerini falan kapatabiliyorum biliyorsunuz ama vitesi görün, hızı görün, ben de göreyim. Bu seferlik de öyle olsun, değişiklik olsun. Hadi abi yanlamaya. Güzel. Eleman da beni bekliyormuş ha yanlamak için. Aga yapma. Arkadaşlar el freni burada öğreneceğiniz en basit şey. Daha çok arabanın hızını ayarlayabilmek, freni doğru kullanabilmek, doğru vitesi kullanabilmek. Bunlar en önemli şeyler abi driftte. El freni en kolay iş. Teşekkür ediyorum Josh. Videomuzu neşelendirdin kardeşim. Hayda, bunlar da neşelendirdi. Çete geldi. Baskın yedik abi. Josh neredesin oğlum? Gözüm seni arar oldu. Josh kayboldu abi. Neyse biz işimize bakalım. En çok kullandığım vites 3. vites tabii ki de. Dişli ayarını düşürürseniz arkadaşlar daha böyle affedilir düzeyde yapabiliyorsunuz. Yani daha düşük devirde drift'i başlatma ihtimaliniz oluyor. Ve bu da tabii sizi arabanın spin atmasını minimuma indiriyor doğal olarak. Yani gerektiği yerde hiç gaz vermeden veya frene basmadan arabayı salıyorum ki o hızda tutabilirim abi. Çünkü gördüğünüz gibi yani azıcık hızlı olalım. Bazen 50 ile bile girdiğimizde virajı alamıyoruz ve toslayabiliyoruz yani. Şekil A. Ucundan dokunduk ama wall tap.
Güzel. Şöyle küçük bir ken blokçuluk oynayalım mı? Oğlum takılma işte, benim konsantrasyonumu bozuyorsun. Yani bu kadar da yapalım artık değil mi gençler? Drift oyunu oynuyoruz. Yakışıyor. Hadi tırmanalım. Tabii en çok oynanan haritalardan biri arkadaşlar ve bu hani bir istikametten yokuş iniyorsun, bir istikametten yokuş çıkıyorsun sonuçta. O yüzden bütün dinamikler değişiyor abi. Arabanın yanlama dinamikleri, fizikleri, her şey değişiyor o açıdan da. Bir de tabii Japon yapıları olduğu için etrafta gerçekten göze hoş geliyor ve en çok tercih edilen alan bence. Oğlum gene mi siz ya? Yappa! Ulan onlardan iyi sıyırmıştık halbuki. Zaten bir türlü biz bunlarla yan yana denk gelemiyoruz abi. Oo Trabzonlu kardeşim. Araban güzel. Gel bak, Türk'ün halinden Türk anladı ya. Adamsın be. İşte bu be. İşte bunun zevki burada oğlum. Adam direkt yalan oldu yalnız ha arkadaki. Trabzonlu uçtu. Biz ona yetişeceğiz diye şimdi paket olacağız. Güzel, güzel Trabzonlu. Uuu çok hızlı geldik. Ya işte bazen şey de oluyor abi. Hani adamın çok gerisinde kalmayayım, beni çok geçmesin diye riske giriyorsun abi. Bunda da tabii öyle bir durum oluyor. Sonra patlıyorsun. Ne oluyor? Sadece görüntü bozulmuş oluyor. Ha, şu anda gördüğünüz gibi. Kalite düşmüş oluyor yani biraz.
Oo, çok iyi de girdik aralarına. Evet arkadaşlar, uzun zamandır CarX Drift Racing videosu çekmiyordum. Biraz da hamlaşmışım zaten fark ettiğiniz gibi. Ama bu işin esas zevki işte böyle arkadaşlarınla girip böyle birlikte tandem yaptığında, yani aşağı inerken yukarı çıkarken sürekli birbirine haberleşip birlikte bu işi yapmak o zaman çok çok daha zevkli oluyor solo oynamaya göre. Tabii bugün bir Trabzonlu kardeşimiz bize sağ olsun destek olmuş oldu şans eseri. Eğer videoyu izliyorsa veya gördüyse, Kadran adamı bulduysa ona da buradan selam olsun. Tabii Trabzon'a da selam olsun. Böyle şeyler çıktıkça tabii ki çok çok daha eğlenceli oluyor. Dediğim gibi ama burada olay daha çok 4-5 tane arkadaşınla birlikte abi tandem yaparak yan yana ineceksin aşağı yukarı veya hangi alanda oynuyorsan. Dediğim gibi CarX Drift Racing videolarının devamı için de lütfen like'larınızla ve alt taraftaki yorumlarınızla belli edin. Ben de ona göre bunu da çekmeye devam edeyim. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.